Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Plants versus. Zombies oynuyoruz. Şu an açılıyor. Ben sadece e, siz, sizle beraber yani video olarak ilk defa oynuyorum. Yoksa ben oyunu bitirdim. Yani oyunu bitirdiğim oldu. Tamam. Bundan koydum. Bu koridor. Nasıl şu iki koridor daha açılacak. Bir tane daha koydum. Tam geliyorlar. Oyundan bilmeyenler için ee, zombiler geliyor. Siz de zombileri bitkilerle engelliyorsunuz. Geliyorlar şimdi. Bolca gelecekler. Bari şunu koyup yapayım dedim. Ayçiçeği aldık. Ayçiçeğinden güneşe güneş çıkıyor. Diğer koridorlar da açıldı. Artık üç tane koridor var. İki tane güneş geldi. Bir tane daha çiçeği diktim. Tamamdır. Zaten kolay. Ya bu arada bilmeyenler için ben mobilde oynuyorum. Onu koydum. Tamam. Bu arada sesim az geliyorsa özür dilerim. Neyse devam edelim.
Tamam, bunu da koydum. Bir tane daha geliyor. Bir sıra daha koyacağım bundan. Bunu da diktim. Gelirlerse şunu yem olarak kullanıyorum. Şunu. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Ve şunu yavaşla. Koymama gerek yok bence bunun. Ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah yüz elli iki yüz abone oluruz. İlk hedefimiz iki yüz abone. Bundan sonra ara sıra Plants versus. Zombies videoları da çekmeyi düşünüyorum. Bundan sonra Plants versus. Zombies çekeceğim. Yani. Şimdi ben mobilde oynadığım için, yani mobilden olduğum için canlı yayını bin abonem olursa, yani no-, normalde bilgisayarlarda elli abonede ama mobilde oynadığım için bin abone olunca, bin abone olduğumuzdan soru cevap yapacağım. İlk olarak canlı yayında. Yani ne oynayalım falan filan işte. Öyle soru cevap. Zaten siz biliyorsunuzdur. Bu arada fal-, falan da atıyor.
Bu video e, bir biraz uzun olacak. Fazla uzun olmayacak. Bir on altı on yedi dakika yaparım bu, bu videoyu. Şunu ye. Yoksa sığmaz. Sen de şunu ye. Tamam. Daha koymayacağım. Şu yüz elliliklerden kirazları koyarım bomba olarak. Daha koymayacağım. Dediğim gibi. Birazdan e, bayraklılar gelecek. Onda bu bombayı koyacağım işte. Şimdi geliyorlar. Galiba diğer tur diğer koridorlar açılacak. Yanlışlıkla koydum ya. Diğer tur diğer koridorlar açılacak galiba. Amma da geliyorlar. Buradan üç tane geliyor buradan. Kaç tane geliyor ya. Neyse. Şu sonuncuyu da koyayım bari. İçimde kalmasın tam. Bayağı olmuş. sekiz buçuk dakika olmuş. Aynen dediğim gibi diğer koridorlar da açıldı. Ayçiçek çok mutlu. <laughs> Aha. Hiç de beklemediğim bir yerden geliyor. İki sıra yaparım diye buraya koydum. Yoksa oraya koymayacaktım. Bu yeter değil mi oraya? Tamam yeter yeter.
Şimdi buraya koyayım. Bu da bezelye fırlatıyor bu arada. Bu ceviz, bu kiraz, bu ee, neydi? Ayçiçeği, bu da bezelye. Bezelye demişim. Şey, taze fasulye. Fasulye işte. Taze fasulye fırlatıyor bu. on dakika olmuş bile. Hatta on buçuğa geliyor. Bunu da koydum. Öne bunlardan koymayacağım hemen. Ara sıra koyacağım bunlardan. Zaten fazla zorlaşmaz. Yani daha ilk turlar olduğu için. Bir şunu yem olarak vereyim. Bir daha mı yem vermem lazım öyle? Şunu da ye. Yemeden gitti adam. Neyse yerler onu. Bayağı bir güneş geliyor. Bu güneş enerjisi mi, güneş mi bilmiyorum tam. Güneş diyeceğim. Ya da para diyeyim, para. Final wave. Son dalga. Bu sefer bunu ateşleyeceğim. Bayağı bir geliyor. Pat. Pat küt. Kurek aldım. Kürek. Küreke kurek dedim ya. Kurek. Reklam. İnşallah telif vermez de. Reklam çok sorun değil. Telif vermediği sürece.
Bu sefer bunları sileceğiz biliyorum. Geç geç. Aha. Challenge. Level beş. Challenge geldi. Biliyorum da oyunu biliyorum ama sizin için böyle diyorum. Bilmiyormuş gibi. Şu çok yakınlaştı. Bunu indireyim. Keşke istediğim yere git, yöne gitse bu. Yani de çok güzel olurdu. Bomba geldi. Şuraya bunu atayım. Tamam. Bunu da attım. Aşağıdan geliyorlar. Aşağıdakilerine bomba lazım tek indirmek için. Neyse. Gelmez şimdi. Uf. Şu gelecek bu arada. Girmesin de. Tamam. Keşke bomba yine başka gelseydi, sonra bomba gelseydi. Gelseydi. Şu geliyor. Tam kurtardım oradan. Daha bunlar geliyor, onları nasıl yeneceğim? Şu sarılar çok sıkıntı bu bölümde. Hani kafasında şey olan. Neydi adını unuttum şimdi. Aha. Neyse Allah'tan buradan da vurabiliyorum. Bu vurma sınırım. Şu tek deniyor. Tamam. Niye atamadım bunu ya? Düşünsene bir de burada demirli var. Kafasında kova olan. Bitirmek üzereyiz. Zaten videoda on beş buçuk dakika olmuş. Saat olmuş sekiz elli geçe.
Reklam girdi ya. Bu sefer şeyden geliyor. Zıplayan. Buradan gelecek galiba. Çünkü buraya attı direkt. Şundan şuraya koyayım. Bak demiştim. Videoda on yedi dakika olmuş. Şu yerden sonra zaten videoyu bitiririm. Ondan sonra paylaşırım. Arkadaşlar böyle video, uzun videolar bir iki saatte yüklendiği için. Yani diyelim saat dörtte videoyu attım. altıda size geliyor. Ne bileyim yarım saat videolar. Yani uzun videolar. Size geç geliyor yani. Şuraya bundan koyayım şimdilik. Allah ne yaptım ya. İyi ki bunu koymuşum şansıma. Şimdi sen onu ye. Cevizi. Tek tek vuracak böyle ya. İki yıl sürer bu. Şaka maka iki yıl sürer. Mayın koymayacağım. Ve şundan koyacağım. Neredeyse o fırlatırken atmışım. Canı neredeyse yok bunun. Şeyden geliyor, o yüzden şuraya bir tane yirmi beşlik atayım. Hızlanmasın. Tamam. Bu da gitti. Mayın da ortaya çıktı. Her şey yolunda.
Şun, şu gittikten sonra gelecekler. Yok. Daha varmış. Ah, mayın patladı. Or- ortadan geliyor. Video on dokuz dakika olmuş. Hatta yirmi dakikaya geliyor. on yedi dakika yapacaktım videoyu, neyse. Ya boşa gitti mayın. Neyse. Şu yüz elliye atacağım. Son olarak. Hoppa. Hadi yallah. Şunu sökeyim, şunu da atayım. Tamamdır. Hepinize hepinize görüşürüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Son olarak diyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.